Testlerim pozitif çıktı. Beni hemen karantinaya aldılar. Gerçekten çok kötü bir hastalık. Sıradan bir grip gibi geliyor insanımıza bizim ama öyle bir şey değil bu. Yattığımda doksan kiloydum. yetmiş sekiz kilo olarak çıktım. Ben Sefa Gülmez, Antalya Kale Kapısı'nda yaklaşık otuz beş yıllık esnafım. İzmir'deki bir fuara katıldım. Oradan geldikten sonra bir yüksek ateş, öksürme. Pazar günü fenalaştım. Ateşim bayağı gecenin ilerleyen saatlerinde bayağı çıktı. Eğitim Araştırma Hastanesi'ne acil bölümüne gittik. Testlerim pozitif çıktı. Beni hemen karantinaya aldılar. Her tarafına iğneler, sondalar, kan temizleme aracı. beş gün günde iki buçuk saat. Yaklaşık on bir gün yoğun bakımda kaldım. on ikinci gün çıktım ama tam on iki kilo verdim. Hiçbir şey yiyemiyorsun. on iki gün tavana bakıyorsun. Çünkü sağa dönemiyorsun, sola dönemiyorsun. Bir ara düşünüyorsun yani. Herhalde artık buraya kadarmış falan gibi böyle bir düşünceye kapıldığın anlar oluyor. Çünkü kendini çok kötü hissediyorsun. Allah'a çok şükür ilaçlar, sağ olsun oradaki doktor arkadaşlar, hemşireler, özverili yani insanlar. on beş günde evde karantinada kaldım. Onun dışında çok iyiyim ama şunu herkese söylemek isterim, herkesin bilmesini isterim. Gerçekten çok kötü bir hastalık. Sıradan bir grip gibi geliyor insanımıza bizim ama öyle bir şey değil bu. Başkan beni hep aradı. Birinci günden çıkıncaya kadar evdeyken de sağ olsun beni hep aradı. Çok iyi yakından tanıdığım bir arkadaşım yakalanınca onun için anlatıyorum insanlara dedi. Bizim sosyal medyamıza dedi bir şeyler anlatmak ister misin? İnsanlar biraz bilinçlensin diye. Bunu kendime görebildim. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Bir kere ben buraya gelinceye kadar mesela iş yerimde olsun, etrafımda bir sürü arkadaşım geldi geçmiş olsuna. Hiçbiriyle <laughs> mesafeyi daraltmadım. Hiçbiriyle tokalaşmadım, hiçbiriyle sarılmadım. Artık bu bitti. Yani artık bu yok. Antalyaspor maçlarına gidiyorduk. Artık Antalyaspor maçları yok. Ne bileyim iki kişi, üç kişi bir arada artık oturmak yok. İşte böyle mesafeli oturacaksın. Allah'a çok şükür benim sigaram yoktu. Benim kronik bir hastalığım yoktu. Ben her gün spor yapan adamım. Hemen her gün yaparım. Eski sporcuyum. Onun için buradan sigara içen arkadaşlara, kronik hastalığı olan arkadaşlara gerçekten evinizde kalın, çıkmayın. Yani bu süreç çok inanılmaz bir süreç. İnşallah hep beraber atlatacağız.